Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Amcam halen daha yoğun bakımda. Soran arkadaşlar var. Yoğun bakımda daha çıkmadı. İnşallah çıkar, sağ salim güzel haberler alırız. Allah bütün hastalarımıza şifalar versin. Bugün kuzenim aradı. Teyzemle beraber onlar geleceklermiş. Börek yapacağım. Bir de patates salatası yapayım diyorum. Şöyle patateslerim vardı. Hemen onları düdüklüme koyduğum zaman çok çabuk oluyor. Şöyle patates böyle çamurlu oldukları için ben patatesleri yıkayıp da koyuyorum. Hemen düdüklüde 10 dakika durunca hemen oluyor. Efendim annem. Tamam, geliyorum sana CEE'yi açmaya. Şöyle 5-6 tane koyayım. Sıcak suda koyduğum zaman hemen çok çabuk 10 dakika içinde hazır oluyor patatesler. Ben de normal annemde vardı düdüklü. Annemin düdüklüsünü kullanamıyorum. Bu klipsollar çok iyi oluyor. Ben bunu BİM'den almıştım o zaman. 5 yıldan beri de kullanıyorum. Yani 4,5 yıl falan oldu. 5 yıla yakın oldu. Ve çok da memnunum. Annem de böyle ıspanakları doğramış. Hazırlamış. Ben annemden aldım ıspanakları. Şimdi börek yapımının aşamasına geçiyorum. Böreklerimin hazırlıklarını, iç hazırlıklarını yaptım. Şöyle yoğurtlu yağ yaptım. Hem içine hem de üzerine sürmek için. Büyük bir tane tepsim var. O tepsimin içinde saracağım. Bize tahta da var da büyük böyle yufka tahtası var. Efendim annem. Tamam, gel vereyim annem uva sana. Gel bakalım. O da var da o annemin evde olduğu için onu oradan almak zor oluyor. Uva mı istiyorsun annem sen? Tamam. Evet. Bak. Duru. Bak Duru, el salla ablalara, abilere, teyzelere. Merhaba de. Al bakalım annem. Uva.
Şöyle ben yufkalarımı açayım. İçindeki de yırtılmış. Paket yufkaları paket aldığım için işte normalde pazardan alıyorum ben. Böyle hani misafirim daha önceden geleceği belli olacağı zaman o daha şey oluyor. Pazardaki daha güzel oluyor. Bu paketler biraz bakar mısın? Evet, bayağı bir yırtıkmış uçları. Olsun artık, yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle şuraya koyayım onu da tepsinin içine. Bunları da böyle tek tek açayım. Açtığım zaman daha iyi oluyor. Oo, yufka hiç güzel değilmiş gerçekten. El açmasına benzemiyor ama işte misafir geleceği zaman da hemen acil bir şey olunca da mecbur bunu alıyoruz, yapıyoruz. Yufkalar büyük ama kenarları da çok kalınmış. Hem de böyle kenarları yırtık çok. Artık ne yapalım? Şimdi böyle bu şekilde idare edeceğiz artık. Yapacak bir şeyimiz yok. İçine malzemesini koyunca güzel olur o. Yoğurt yağı girince, ıspanak. Ben çökelek koydum içine. Bazen de peynir koyuyorum. Peynirimiz de kendi peynirimiz olduğu için köy peyniri, o peynirle de çok güzel oluyor. Biraz tuzlu, tuz falan atmaya gerek kalmıyor içine. Daha tatlı oluyor, daha güzel oluyor. Bu da böyle. Ben bunu normal bıçakla kesiyordum. Aa, yufkanın yarısı yok neredeyse. Ay, bu kadar da olmaz. Hiç şimdi kesmiyorum. Bunu da yengemden öğrendim. Ortadan böyle tutuyorum, ikiye bölüyorum. Daha iyi oluyor. Şimdi her aldıklarımı o şekilde tek tek yapacağım da bunlar tepside olduğu için bunları böyle yaparım. Şöyle katlıyorum. Bir de şöyle. Hemen daha pratik oluyor hem. Şöyle. Kenarları da bayağı kalınmış bu yufka. Bizim burada bakkal var da bakkaldan aldık yufkayı da. Şöyle tepsimi de yağlayayım. Ben bunları kol böreği yapacağım. Bazen açık yapıyorum böyle de uzun uzun tepsiye koyuyorum. Bu sefer değişiklik olsun, kol böreği olarak yapacağım. Hazır yufkaya fazla yağ gitmiyor yani. Konduğu zaman biraz yağını fazla kaçırdığın zaman hazır yufka vıcık vıcık yağlı oluyor. O kadar çok güzel olmuyor ama el açmasına istediğin kadar yağ koy. Çok güzel oluyor el açması. Ben şöyle ıspanağımı da bu şekilde koyayım. Karıştırmıştım. Çöktelikli yaptım. Çok güzel oluyor.
Şöyle. Bu yaptığım karışımından da bu şekilde şöyle içine gezdiriyorum. Şöyle. Bu şekilde sarıyorum. Bunu da aynı bu şekilde. Ay bayağı bir yırtıkmış ya. Yazık valla. Bunu koyarken içine görmüyorlar mı paket yaparken acaba? Şöyle. Bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Böreklerim bitti. Bu şekilde böyle bir tepsi oldu. Bir tane daha böyle bir tepsi oldu. Öyle iki tepsi çıktı. Üstüne yoğurtlu yağ sürdüm. O kalan sosu sürdüm. Şimdi fırına gidiyorlar. Fırınımı da açmıştım daha önceden. 10 dakika falan bir ısıttım. 200 derecede çok çabuk oluyor zaten hemen. Ben de bu şekilde hemen şu bulaşıklarımı toplayayım. Hızlı bir şekilde. Patatesim de haşlandı oldu. Yeşilliklerim zaten yıkanmış olarak hazır vardı dolabımda. Onları da çıkardım. Onları da hemen doğrarım hızlı bir şekilde. Sonra patates salatasının yapımına geçerim. Böyle salata malzemelerimi de bu şekilde hazırladım. Hemen şurada hemen doğrayacağım bunları da. Şöyle koyayım buraya. Babama da söyledim. Soğanlar vardı bahçede dikmiştim. Dedim babama da soğanlardan getirir misin? Marullarımı da elimde doğruyorum. Birazcık ince doğrayayım da güzel olsun salata. Ya ben maydanozu yiyemiyorum. Doğramıyorum maydanozu. Sadece dolma ve sarmalarda yiyebiliyorum. Diğer türlü yiyemiyorum. Dereotu da çok bana kokuyor. Onu da yiyemiyorum. Piştiği zaman yiyorum. Öyle yeşillik olarak yiyemiyorum. Çoğu insan salatalara falan dereotunu doğruyormuş. Ben hiç daha doğramadım. Yani pişmiş <laughs> olarak tadı daha farklı tabii. Çiğ olarak da kokusu var. Faydalı ama. Normalde hepimizin tüketmesi lazım. Şöyle.
Şöyle bu şekilde oldu. Şu salatalığımı da hemen soyayım. Bu soyacak da çok güzel oluyor ya. Normal bıçakla gibi olmuyor vallahi. Hemen cırt cırt 2 dakikada bitiyor işimiz. <laughs> Çok büyük bir kurtarıcı. Ben bunda patatesi soyamıyorum nedense. Zorlanıyorum patatesle. Herhalde patates yuvarlak olduğu için böyle daha iyi. Kabak falan salatalığı soyuyorum. Öyle küçük küçük doğrayayım şunları da. Bir daha böleyim. Duru da bugün bana hiç yaramazlık yapmıyor. Çok şükür. Şimdi burada beni kesinlikle bırakmazdı. Anneme bırakacaktım. Anneme de gitmek istemedi bugün. Evde duracakmış. Öyle ders yapıyormuş. Kalemleri var elinde, kağıtları var. Onlarla anne ben ders yapacağım diyor. Prenses kız ders yapıyor. İnşallah hep böyle ders yapar okul hayatına da başlayınca. O zaman çocuklar okula gitmek istemiyorlar, sınıyorlar böyle. Bilmiyorum, inşallah biz öyle sorunlarla karşılaşmayız. O çocukların genelinde oluyor. Şimdi çok meraklı oluyorlar da sonra o merak bitiyor. Öyle ben salatanın içinde domatesi de çok seviyorum. Ben her salataya domatesi doğruyorum. Hesapla kışın domates tüketmek hormonlu diyorlar ama zararlı, evet, ama kabuğunu da soyuyorum. Ama biz yani bilmiyorum, yaz kış bende hiç domates eksik olmuyor. Şöyle domatesin kabuklarını da soydum. Bir tane doğrasam domates yeter. Çoğu domateslerde zaten şey oluyor böyle yeşil oluyor ortaları falan böyle açtığın zaman. <clears throat> Hormonlu ne kadar da olsa yani 10 liralık da 15 liralık da domates alsan hepsi hormonlu. Kış domatesi keşke yaz gelse de böyle yazın yesek bahçelerden mis gibi. Bizim buraya bahçe domatesi getirenler var. Biz de önceden bahçe yapıyorduk da artık bahçe yapamıyoruz. Kuyumuz vardı. Bir tane daha doğrayayım domates. O kuyumuzda fazla su yok. Yani yan tarafımızdaki komşularımız yapıyor. Onlar kullanıyorlar. Biz de bu sefer artık yapmıyoruz. Ama yapsak ben çok seviyorum ya. Böyle bahçeyle falan uğraşmayı.
Domates falan dikmeyi. Geçenlerde bezelye diktim bahçeye, şöyle çok az böyle 200 sıra. Küçük küçük sıralarımda. Bakalım inşallah bezelye verir de bir gün sizinle de beraber böyle video çekerken bezelyelerimi toplarım. İnşallah güzel olur. Bilmiyorum bakalım nasıl olacaklar. İlk defa diktim bezelyeyi. Bizim komşumuz var Nigar abla. O hep dikiyordu. Bana dik Hayriye bak çok güzel oluyor dedi. Bakalım biz de diktik. İnşallah olur. Bu aralarda yağmur da yok. Yağmur olsa daha güzel olur. Ben onları suladım ama yine bayağı biraz daha su vermem lazım. Şöyle domateslerimi de küçük küçük doğrayayım. Böreklerim de daha yeni yeni olacak inşallah. Şu çekirdeklerini koymayayım içine. Çekirdekleri bile ne biçim domatesin, yaz domatesi gibi çekirdek var. İşte hormondan onu. Şöyle yeşilliklerim de bitti. Şuradan bir tane ellerimi yıkayayım. Bir tane kap alayım şuradan. Patatesleri ayrı koyayım. Onlar geleceğine yakın soslarım hemen. Soslayıp hemen şey yaparım. Şu patateslerimi de şöyle soymaya başlayayım. Bunlar da kuzularımıza gidecek tabii, yeşillikler, domates, salatalıkların kabukları. Kuzular bunları çok güzel yiyorlar. Şöyle. Bayağı da sıcak. Ellerim de yandı. Böyle patateslerimi de soydum. Doğradım, bitti. Böyle bir tane bir de limonlu yağlı sosu da hazırladım. En azından patateslerim çok sıcak. Hemen üzerine dökmeyeceğim. Şey olduktan sonra birazcık soğusun, öyle dökeceğim. Böreğim de olmak üzere, bayağı bir kızarmaya başladılar. Annem de irmik helvası yapmış yanına. Böreğim piştikten sonra böreğimi de göstereceğim size arkadaşlar.
Patates salatamı bu şekilde sosunu falan da döktüm. Hazırladım. Böreğimin bir tepsisi de diğeri de fırında. Böyle bir tepsisi de fırından çıktı. Bana geleceklerdi ama teyzem ayakları ağrıdığı için bayağı yaşı da var. Ben ikinci katta oturduğum için biraz çıkmakta zorlanırım demiş. Annem de ben de oturalım o zaman demişler. Annem de çayı hazırlamış. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Videomu buraya kadar keyifli izlemişsinizdir umarım. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.